Hemen tekrar soracağım size. Tedavi ve koruyucu aşı. Çok ciddi çalışmalar yapılıyor Alzheimer konusunda. Ama bunun bir özelliği var. Alzheimer gelişmiş kişilerde bunların çok faydası olacağı düşünülmüyor.
Maalesef.
Kendinizi, sağlığınızı, beyin ve vücut sağlığınızı koruyacaksınız ki o güne geldiğimizde bunlardan yararlanalım. Şu aşıyı bir daha söyleyelim çünkü bir ümit olsun insanlar için, bir umut olsun.
Peki.
Ama bunu son cümle olarak söyleyebilir miyiz?
Peki.
Çok özür diliyorum.
Evet.
Çok az zamanımız kaldı.
Çok çok kısa olarak söyleyeyim bunu ciddiyetini vurgulamak için. Karolinska Enstitüsü beyin hastalıkları araştırmasında dünyaca çok iyi bilinen bir enstitü, İsveç kökenli. Winblad ve ekibi bu yılda her yıl ilerledikleri aşamayı anlattılar ve aşı, amiloidi temizleyen aşıdan çok ümit verici sonuçlar yayınladılar son kongrede. Ama biliyorsunuz ki bir ilacın, bir tedavi yönteminin klinikte uygulanabilmesi için en az 10-15 yıllık bir süre geçiyor. Yüzlerce deneme sonrasında. Bu süre henüz bitmedi. Bazen alana çıktıktan sonra sükût hayale uğrayabiliyoruz, hanımefendinin söylediği gibi. Ama şu anda en ümit bağladığımız konulardan birisi amiloidi beyinden temizleyebilmek.